Kayıt başlamamış.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nasıl açayım?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni seriye başlıyoruz ama ben normalde videoya başladım ama kaydı da başlattım zannediyordum. O yüzden başlatmamışım oysa ki kendi evimizi falan yaptık arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Gitti Pitex bizim. Gitti madene indi, demir bulduk geldi. Bizi umursamadı ama kendine şey yaptı.
Kanka iki tane demirim var, ister misin? <laughs>
İstemiyorum. Ben oğlum bir tane çıktır. Şuradan olması lazım. Birazcık kasıldık arkadaşlar. Zaten videoda kasıldık ama şey oldu. Yani videoyu başlatmamışım. Başlatmamışım. Ben 2 dakikalığına AFK'yim çünkü bir şey yapmam gerekiyor.
Kanka adını şey yapacak mısın? Değiştirecek misin?
Bir dakika, ben şu anda AFK'yim, bir şey yapıyorum.
Kim çıktı? Batu çıktı.
Kanka sen Batu'yu alsana. Biz Batu'yu banlamıştık. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Banlanan oyuncular da oradan bakarsın.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz diye merak edecek olursanız Mal Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyorum sanırım. Tamam, bu kalsın abi çünkü ben bunu YouTube'a atacağım bu videomu. Bunu sil. Sil, boş ver. Sil.
Hadi kanka.
Sil. Ya, silemedim. Neyse kalsın. Dur abi, ben Google'dan şu Batu'yu tekrar alayım.
Bir de adını değiştir lütfen canım.
Kanka adımı değiştirmekle hiç uğraşamam. Batu, Batu dur, seni tekrar ekliyoruz, bekle.
Ama TP atamıyorum sana, nasıl TP atayım?
Atma eve, Allah Allah.
Ama seni bulmam gerekiyor.
Ya kanka Batu şu an şeyde. Güvenilir listede. Dur, atayım tekrar alayım. Ekle dedim. Bu arada arkadaşlar Aternos'tan yapıyoruz. Abi kömür var mı? Varmış. Ben azıcını kullanıp bu evi bir aydınlatmak istiyorum. Bir tanecik. Tamam.
Neredesin kanka?
Hop, evdeyim. Evi aydınlatıyorum.
Ama ben seni bulamadım. Aa, burada bir sürü inek var, toplayayım bari.
Siyah inek değil, beyaz inek gerekiyor bize.
Beyaz inek nasıl olacak lan?
Kanka siyah inek var. Beyaz inek yok, ne yapayım? Kanka adını değiştir, sana bol bol yemek getirdim.
Kanka gerek yok. Bende var yemek. Tamam abi Batu. Tamam Batu şimdi gelsene kanka bir şeye. Batu. Batu mikrofonun kapalı.
Ben kahvaltı yapmaya gidiyorum. Bay bay.
Okey. Şimdi abi. Video biraz kısa oldu evimizi yaptığımız için. Ben biraz da...
Kanka beni operatörden çıkardın mı?
Yo. Ya evet iki tane pickaxe vardı kanka, birini çıkarttım.
Lan operatörden çıkartmışsın beni. Tekrar koy.
Oğlum iki tane pickaxe vardı orada.
İşte o benim işte, geri koy.
Lan oğlum ya. Oğlum zaten videonun yarısı ayarlarla geçti ama olsun, zaten video çok uzun oldu.
Neyse ben çıkıyorum, hadi baba.
Neden?
İşte hadi baba.
Sen bilirsin, ben videoyu kendim çekerim. Şimdi ben kendime yatak yapacağım arkadaşlar. Batu zaten yemek yemeye gitti ama bir sonraki videoda... Hadi lan çık, hadi çık. Git. Git çık git. Biz domuz eti yemiyoruz bu arada. Kendime yatak yapayım. Tamam yaptık. Hop şuraya koyayım. Yatayım be. Hemen sabah olsun. Tamam. Şimdi ben diyorum ne yapabilirim? Şu yerleri, gerçi yerleri yapmama gerek yok. Bir sandık yapayım ben. Sandık iki tane.
Birazcık şunları bir bırakayım. Yemek kalsın üstümde. Kendime ben bir kılıç yapayım. Kazma da yapayım. Taş falan görürsem biraz taş kasarım. Ama bu bölüm madene inmeyeceğiz. Bu bölüm birazcık böyle etrafta dolaşırız. Şimdi şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar, sizden like falan istemeyeceğim. Neden? Çünkü ben bu seriyi çekmeyi çok istiyorum yani. Like atmasanız bile ben bu seriyi çekeceğim. Şimdiden söyleyeyim. Şunu da koy. Çünkü çok istiyorum. Zaten botlar da biliyor çok istediğimi. Bu seriyi çekmek istediğimi. Abi bir sürü domuz var. Atçıkımız var, bir tane atçık. Ben koyun toplayayım. Bizim çocuklara da yün yatak yapayım. Hem biraz et de kasarız. Bu arada şu uzakları göremiyorum çünkü bilgisayarım biraz kasıyor onu şey yapınca. O yüzden bilerek düşürdüm. Şu an 3'te mi ne? Yalnız evden uzaklaşmak istemiyorum. Ev şu tarafta. Değil mi? Şu tarafta ev. Otomatik zıplama var ama kapatamadım. Tamam, ev burada. Şu ormana doğru birazcık gidelim. Hem zaten şey yapamazsak bile 2 dakikalığına game moda girer. Uçar oraya buluruz. Oha. Bu ne lan? Dur ben şu taşları alayım. Bu ne acaba? Neyse. <laughs> Allah, su var. Galiba bunları bizim Pitex koymuş. Çünkü biz oyuna buralarda bir yerlerde başladık. Ben alamadım mı? Aldım. Aa, kafamda da var. Tamam. 23 tane oldu. Elimizde 23 tane var. Abi şey yok yalnız. Biraz da odun toplayayım. Odunum yok çünkü biraz az. Koyun yok.
Aa, et buldum. Dur. Et. Et, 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 et. Gel lan, kaçma. Lan yanlışlıkla sana vurdum, gel. Tamam. Bundan deri çıktı değil mi? Tamam. Kendime bot yapayım ben. <laughs> Ha, şey yok mu? Yeşil çiçek yok mu yeşil? Yok mu yeşil? Yeşil yok. Arkadaşlar bu arada domuz eti yemiyoruz. Söyledim mi bilmiyorum ama domuz eti yemiyoruz. Nasıl koyun yok. Neyse evimiz şu tarafta. Eve doğru bir gidelim. Hem zaten az bir şey et bulduk. Bunları pişirelim. Koyun buldum. Ve bu arada evi kaybettim. Lan gel. Cidden evi kaybettim bu arada. Lan ev nerede? Neyse dur şuradaki etleri de alayım. Anam yavru domuzcuk. Yavru değilmiş lan o. Arkadaşlar 2 dakikalığına Game mode'a geçeceğim. Evi bulacağım. Ama bir şey almayacağım zaten Game mode'dan. Göreceksiniz zaten siz de. Lan gel buraya. Gel buraya. Selam. Şuna bakma ama seni kesmek zorundayım. Ete ihtiyacım var. Wow. Selam. Bum. Tamam. Heh, buldum. Evden bayağı uzaklaşmışım bu arada. Lan dur, yanlış yazdım.
Tamam. Serverım kapatıldı. <laughs> Videomuzun daha sonuna gelelim. Büyük ihtimalle sizde yine siyah ekran var. Şey yine şey gibi, ha yok, siyah ekran yok büyük ihtimal. Aynen. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yine çünkü serverım kapatıldı, büyük ihtimalle tek olduğum için kapatıldı. Ama bunu botlarla falan çekeceğim. Merak etmeyin, sizleri seviyorum. Like'ınızı istemiyorum. Zaten illaki çekeceğim ben bu videoyu. Hoşça kalın. Bay bay.